Merhaba Leyuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kim Ho Jung'tan bir tane performans izleyeceğiz. Yine T V Chosen, yine, yine, yine. Ahım, dokuzuncu ay, dokuzuncu ay. Oh. Yani bir ay olmamış neredeyse, öyle söyleyeyim. üç hafta olmuş. Ben buradan ne hesaplıyorsam zaten. Ahım, altta yazıyor yani. O gün bir tane daha performans izlemişiz ama gitarlı bir abimiz vardı biliyorsunuz. Onun performansını izlemiştik. Onunla beraber söylemiştik. Bugün de bu şekilde olacak. Dilerseniz geçelim, izleyelim bakalım. Daha fazla video istiyorsanız e, Ho-joong hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hmm. Vay. Vay. Ne güzel başlangıç lan. Etraf fena bu arada. Oradaki yerden mi acaba? Muhtemelen oradaki yerden olabilir çünkü öyle bir havası var zaten. Vay.
저 멀리 동해바다 외로운 섬 오늘도 거센 바람 불어오겠지.
<laughs> Adam çok etkilendi. Fena ya.
아리랑 고개를 넘어가 보자. 가다 힘들면 쉬어가더라도 손잡고 가보자, 같이 가보자.
Wow. Wow.
보자.
Şarkının stilini çok beğendim ya. Müzik falan olursa çok huzur verir değil mi?
아리랑 홀로 아리랑 아리랑 고개를 넘어가 보자.
Aa. Wow.
가다가 힘들면 쉬어가더라도 손잡고 가보자, 같이 가보자.
Wow. Wow.
같이 가보자. 백두산 두만강에서 배 타고 떠나라.
Wow.
한라산 제주에서 배 타고 간다.
Allah'ım. Çıtayı sürekli gittikçe artıyor ya böyle. Diyorsun ki tamam okey falan diyorsun. Bir anda daha da yükseliyor falan. İnanılmaz.
한라산 제주에서 배 타고 간다.
Jeju Adası'ndan bahsediyor acaba?
가다가 홀로서
God.
가다가 홀로 섬에 닻을 내리고 떠오르는 아침 해를
Wow. Yüz ifadelerini eksik tutmuyor ya. Sürekli böyle bir şeyler, sürekli kendini ifade etme. Muazzam.
맞이해보자. 아,
Wow. <gasps> He's not human. Really.
해보자.
Wow.
아리랑 고개 넘어가보자. 가다가 힘들면 쉬어가더라도 손잡고 가보자.
Hmm.
같이 가보자. 손잡고 가보자. 같이 가보자.
Wow. Wow. Wow.
보자. 같이 가보자.
<laughs>
손잡고 가보자. 같이 가보자.
Wow. <laughs> Wow. İnanılmaz. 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 What? Bu neydi böyle? Allah'ım, he did again bro. Her zaman yaptı yine şovunu. Kral. Kral ya. Kral ya. Maşallah abi, maşallah. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Daha fazla Kim Ho-joong hakkında video istiyorsanız beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız. Kendinize bakın, görüşmek üzere.